Milli Eğitim Bakanlığı'nca koronavirüs önlemleri kapsamında yürütülen Ar-Ge çalışmaları sonucu ilk solunum cihazı Hatay Şehit Serkan Talan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Biyomedikal Cihaz Teknolojileri Ar-Ge atölyelerinde üretildi. Solunum cihazı basın toplantısıyla tanıtıldı.
yirmi günlük bir çalışma sonucunda üç değerli ürün kattık. Meslek liselerinin neyi başarabileceğini gösterdik. Meslek liselerinin son zamanlardaki gelişimini, öğrencilerin meslek liselerine rağbet etmesi gerektiğini vurgulamak amacıyla vatanımıza, milletimize ne yapabiliriz? Bizler ne yapabiliriz bu süreçte, nasıl faydalı oluruzu düşündük ve karar verdik. Bütün dünyanın sorun çektiği ventilatör cihazı, solunum cihazını üretmek için yola çıktık. Bu konuda yazılım uzmanımız, otomasyon uzmanımız, elektronik öğretmenim Sayın Nurullah Sarı'yla yirmi günlük bir yolculuğa çıktık. Beraberdik, gece beraberdik, gündüz beraberdik ama şu an bu ürünü çalıştırmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Ürünümüz ventilasyon makinemiz, diğer isimle e, soluk e, solunum cihazımızın çalışma mantığı diğer profesyonel makinelerde olduğu gibi önceli, öncelikli olarak hekimler hastanın e, kanındaki oksijen değerine oksimetre aracılığıyla baktıktan sonra hastanın e, taşıyabileceği oksijen değerini, ihtiyacı olan oksijen değerini e, burada görmüş olduğunuz bizim ekranımız üzerindeki parametrelere girerek ayarlıyorlar. E, hastanın ciğerlerinde oluşması gereken oksijen basıncı, e, sonrasında solunum sayısı, dakikadaki solunum sayısı, inspirasyon zamanı yani soluk alındığında akciğerde oksijenin kalması için gereken zaman, P I P basıncı ve oksijen değerleri bu şekilde giriliyor. Aynı zamanda benzer e, şekilde girildikten sonra herhangi bir alarm durumu meydana gelmemişse, her şey yolundaysa biz e, doktorumuz, e, hekimler ilgili işlemi başlatıyorlar ve ilgili soluk alıp verme işlemi şu an için girilen parametrelere göre başlamış durumda.
Çalıştır abi, çalıştır.
Bu parametrelerde e, hastanın ciğerlerinde oluşan e, soluğun miktarı, burada soluk alıp verme süresi, sonrasında oksijenin kaldığı miktar da rahatlıkla görülebiliyor. Ekstra olarak bir özellik daha ekledik biz. E, kişiler, hekimler talep edilen değerleri girmenin yanında hemen yan taraflarında da oluşan değerleri de kendileri de görebilecekler. Bu sayede e, bir nevi bir kontrol e, mekanizması tekrar görsel olarak da sağlanmış olacak.
Diğer bir ürünümüz otomatik ambu cihazı. Bu cihazımız özellikle yoğun bakımlarda hastanın M R'a görüntülemeye gidip gelirken veya ambulanslarda seyyar, stabil kullanılabilen bir ürün. Çalıştırdığımızda iki fonksiyonlu çalışıyor ürünümüz.
Ee, ürünümüz hem nefes sayısını ayarlayabiliyor hem de hastaya giden nefesin hacmini ayarlayabiliyor. Çok basit bir mekanizmaya sahip ürünümüz. E, imal e, fiyatı çok düşük. Bu ürünlerimizin tümünde özellikle otomatik ambu makinesinde hemen seri üretime geçmeye hazırız. Ee, solunum cihazında Sağlık Bakanlığı'ndan gerekli izin ve şartlar alındıktan sonra seri üretime geçmeye hemen hazırız. Özellikle yine vurgulamak isterim, ateş ölçer cihazımız var. Temassız ateş ölçer. Buraya girerken bütün basın mensubu arkadaşların hepsinin ateşlerini kendi ürünümüzle ölçtük. Ateşleri yoktu, kontrol ettik, öyle aldık. Ürünlerimiz, üç ürünümüz bundan dolayı tüm son olarak tüm ekip arkadaşlarıma, müdür yardımcılarıma, özellikle Nurullah hocama solunum cihazına çok büyük emek etti. Teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Saygılar ve selamlar sunuyorum.